Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer, motherfucker.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10 artı maç yapacağız. Bakalım kazanabileceğiz. Maçımıza başlayalım. Hemen. Rakibimiz oynasın. Şimdi G6 E6 G3 A6. Atımı çıkacağım. Ben burada atımı çıkacağım. Şimdi piyonumu da süreceğim. Piyonumu süreceğim. Atımı geri çık. Bir tane daha atımı çıkayım. Bir tane daha çıkayım. Bir tane daha. Ondan sonra yerse ben tabii hemen piyon ayıracağım. Piyonu sürdü. Buraya mı gelsem? Atı buraya döneceğim. Buraya da koyabilirim. Yani böyle. Geldi. Ben bir buraya geleyim. Bence arkadaşlar. Bu at buraya baksın. Bu at da buraya. C karesine C'ye biraz bir zaman oturturuz atı. Şimdi çıkalım böyle. Ondan sonra böyle bir tane de böyle çıkalım bir tane. Ondan sonra rok atacağım. Rok. Şimdi böyle süreceğim. Ve altı birazcık açalım oyunu. Açmak için yaptım o hamleyi. Şimdi yiyecek bunu. Ben de yiyeceğim. Ondan sonra rok attığınca ben de kalemi geleceğim arkadaşlar. Nedense ben burada merkezden oynuyorum. Neden? Merkezden. Ya buraya saldırabilirim ya da buraya. Buraya. Ya buraya ya buraya saldırabilirim. Şimdi iki yere ayıracağım. Şimdi burada merkeze bastırmamın sebebi şu kare. Şuralar. Hepsi buralar. Buraları parçalamak. Kalesinin geldi. O da merkeze tuttu. Biz şu anda kaç taşımızla merkeze basıyoruz? 1, 2, 3. 1, 2, 3. O yiyebiliyor. Bu nedenle veremiyoruz. Şimdi sürdük.
7 yedik. 7 yedik. Bunda hiçbir şey olmuyormuş ama sürüş yapmayacağım. Ben kalemi şimdilik şöyle bir hamle yapacağım. Evet. Şöyle bir hamle yapacağım. Ben süreyim ben bunu. Süreyim. 7 7 7 7. Kale yiyemiyor. Yiyemiyor arkadaşlar. Yerse yiyorum. Olmuyor çünkü bir şansı çıkıyoruz yani. 7 7 7 7. Ondan sonra 7. Ben de yedim. Ondan sonra buraya baktım. Yerse yedim. Şimdi en çok yerse yerim. Şimdi ben yedim. O da yedi bunu. Şah çekerek yiyecek. Ben vezirimden yiyeceğim. Vereceğim kaleye. O kale ya buraya ya buraya kaçacak. Burar. O buraya kaçtı. Ben vezirimi çıkacağım. Buraya basacağım. Bir de kalesine bir daha basacağım ama bu sefer kaleyi tutmak için ya fili buraya ya buraya ya da buraya buraya çıkamıyor hatta. Buraya çıkarsa olmuyor. Ya şuraya ya da buraya ya da buraya. Bu üç farklı karenin yerinden çıkacak. Oradan çıktı. Şimdi ben burada şöyle ben ne yapsam bunu yiyeceğim. Yani fille fil yiyeceğim. Sonra atı açmaza alacağım. Atı açmaza. Açmazda kalsın. Vezirin oynarsa atını alırım. Ondan dolayı böyle yaptım. Peki ondan dolayı gel vezirleri değiştirelim bu büyük bata. Hemen yiyorum ben bunu. Bunu yiyorum. Hemen bunu yiyorum. Yerse yiyorum, sonra bölüyorum. Büyük bata. Ondan dolayı böyle oldu ona. Şimdi geldi kalesini geldi. Tamam ben tutacağım. Panik yok. Şimdi geldi. Diyor ki bastırıyor. Ben süreceğim. Atı geleceğim. Sonra atı buraya yerleştireceğim. Kalesini oynar. Sa diyelim. Kalesini diyelim şuraya oynarsa hemen süreceğim. Neden? Orada sürüş oluyor bakın. Geldim sürdüm mü bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Yersiz vezir çıkıyorum. Vezir. Bakın sürdüm bedava at verdim ama vezir çıktım ondan tam 9 puan önde kaldım. Yani 10 puan önde kaldım anlamına geliyor. Bakın vezir 10. Aslında 9 şimdi.
Çok iyi bir şey de yok bu şu anda. Şimdi ben hemen mat edeceğim onu. Nasıl hamlemde mat etsek? Ben bir şöyle şah çekeyim en iyisi. Böyle bir şah çekeyim. O da gelsin. Ben de bir daha şah çekeyim. Ondan sonra şahını buraya kaçarsa bir tane H6 sürerim. H6'nın sebebi direkt G5 yapmak. H6 G5 istiyorum. Şu anda bu nedenle H6 G5'e ben yapmayacağım. Şimdi şu piyonu kaldırmam lazım ki matayı. Ama ilk önce ben bir G5 yapayım. G5. Başlayalım. Mat etme ata için bu G5 hamlesi. Şimdi G5'i alırsa F alır G5. Vezir alır G5. Şah H6. H3. Vezir H5 şah. Geldi. Kale E2 şah. Kale E2. Şimdi şah F1'e F1'e Vezir F3 şah. Şah G1'e Vezir G2 mat alıyor. Şah F1'e vezir F2 mat. Tamam, hemen incelememize girelim. Yapalım. İlk hamle G3, E6, fil G2, at C6, D4. Burası anlaşılıyor. Burada hiçbir şey yok. Normal. D5, E4, at F6, E5, at D7, A3, at B6, B3. Fil B, D7, C3, fil E7, at D2, kısa rok. Buraya kadar normal. G3, G6, fil G2, oraya buraya kadar normal. Tamam. At G F3, piyon G6, E alır F6, fil alır F6, kale E8. Buraya kadar iyi. Tamam. Kale E1, E5, D alır E5, at alır E5, at alır E5, fil alır E5, at F3. Ben burada at F3 hamlesi çok garip bir hamle. Herif hemen filden vurmama izin verdi. Hemen ben de çaktım fil C3'ü. Kale çarpı E8 şah. Vezir çarpı E8. Kale B1.
Vezir E4, fil B2, fil çarpı B2, kale çarpı B2, fil G4. Vezir D4, fil çarpı F3, vezir çarpı E4, fil çarpı E4, fil çarpı E4, D çarpı E4. Buraya kadar normal değil çünkü direkt bir 4 puanına geçtik. Kale E2, kale E1, kale E8, F3, E3. Hemen F4 sürdü. At D5, şah G2, at C3, kale C2, E1, E2, kale çarpı C3, vezir, kale çarpı C7, vezir E4 şah, vezir E4 şah, şah H3, fil, vezir F5, şah H4, H6, A4, G5 şah, F alır G5, vezir alır G5 ve şah H3, vezir H5, şah G2, şah G2 ve kale G E2, şah F1, vezir F3, şah G1, vezir G2 mat. Buraya kadar normal anlaşılıyor. Neden? En başta çok da iyiydi. G3, E6, fil G2. Buralarda bir şey yoktu. Ama en sonunda birazcık kötü oldu. Neden? Şurada çok kötüydü bak. Şimdi ben birazcık geriye geleceğim. Şöyle. Gelelim. Şöyle. Şöyle gelelim. Neredeydik? En kötü yer şura. İşte şurada ve fil G4'e vezir D4 çift soru. Burada en saçma hamle bu. Vezir D4 çift soru. Neden? Fil çarpı F3, vezir çarpı E4, fil çarpı E4, fil çarpı E4, D çarpı E4. Buraya kadar normal değil. İşte orası kötüydü. İşte ondan. Burası çok, burada hiçbir şey olmamıştık ama unutmayın. Like atmayı unutmayın. 769'da kaldık. Hemen onu bir 800 yapalım. 800 video özel video gelecek. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Don't forget to subscribe.